Peki neden? Peki neden? Tek merak ettiğimiz soru bu. Ağacına, doğasına, dünyasına sahip çıkmaya çalışan yurttaşlara neden böylesi bir müdahale var? Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Semra Dinçer orada. Ee, Sayın Dinçer, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Şimdi uzaktan bağlantıyla Sayın Dinçer'e bağlanmaya çalıştık ama e, bulunduğunuz yer itibariyle bir telefon bağlantısı gerçekleştiriyoruz. Anlatır mısınız bize şu anda durum ne? Ağaç kesimi başladı, orman kıyımı başladı demiştik. E, sizdeyiz, sizi dinliyoruz. Son durum nedir efendim?
Evet. Evet, e, bugün Akbelen'deyiz. İkizköylüler iki seneye aşkındır Milas Akbelen'de e, kömür madeninin e, genişlemesine karşı mücadele yürütüyorlar. İkizköylüler ve buradaki çevreciler bu mücadelede iki yıldır nöbet tutuyorlar. Ve iki gün önce karşılarına sabah beş kırk beşte şirketin e, ağaç kesim ekipleriyle birlikte yoğun bir jandarma kuvveti ve tomalarla e, karşılarına çıktılar. Yolları kesildi. Akbelen Ormanı'nın zenginlikleri var. E, doğal zenginlikleri var, zeytinlikleri var. Bugün Muğla milletvekillerimiz, Milas Belediye Başkanımız, Muğla İl Başkanımızla birlikte e, Akbelen Ormanları'nın mücadelenin verildiği, direnişin yapıldığı bölgeye geldik. Ama tabii ki ne çevrecileri ne de burada direnişte bulunan köylüleri içeriye almıyorlar. Çok ciddi bir e, jandarma kuvveti, askeri kuvvet ve çevik kuvvet bulunuyor. Milletvekili olmamızdan dolayı biz alana e, ne, e, emniyet güçlerinin nezaretinde alındık. Fakat alanda yaşadıklarımız e, gerçekten içler acısı. E, ağlamamak mümkün değil. Çünkü hunharca ağaçlar kesiliyor, hunharca alanlar katlediliyor. Bakın, Akbelen mevkiinde yedi yüz kırk dönümlük bir doğal orman alan var. Ve bu doğal orman alanı sadece ve sadece bu insanların cebini doldurmak için dört yıllık bir rezerv var bu katledilen ağaçların katledildiği alanda. Anayasanın yüz altmış dokuzuncu maddesine göre devlet ormanlarını korumakla mükelleftir. Ama burada ağaçları kesen Orman Genel Müdürlüğü. Yani devlet bırakın ormanlarını korumayı, ormanları katletip kesip birilerine rant kapısı yapmaya çalışıyor. Ee, yani gerçekten burada vatandaşın çilesi çok büyük. Biz bütün Türkiye'deki çevre örgütlerini, sivil toplum kuruluşlarını e, buraya, bu duyarlılığa destek olmaya çağırıyoruz. Buradaki insanların, kalabalıkların çoğalıp seslerini daha çok yükseltmeleri adına diyoruz ki Akbelen'i kurtarmak için destek olun. Yani bu ormanı korumak için, ormanlarımızı rant uğruna yok etmemek için e, birlik ve beraberlik içerisinde olmalıyız. Bu bir katliam, net bir katliam. E, zeytin alanları yok ediliyor, tarımsal alanlar yok ediliyor. Ne için yok ediliyor?
Kömür için. Dünya kömürden vazgeçiyor. Ama iktidar kömür için omuz, ormanlarımızı, yaşam alanlarımızı yok ediyor. Gerçekten buradaki vatandaşın hali perişan. Ee, sizlerin aracılığıyla öncelikle bizi yayına bağladığınız için teşekkür ediyorum ve sizlerin aracılığıyla tekrar e, Akbelen'in kurtulması için, Akbelen'e destek olunması için herkesi bu göreve çağırıyorum. Çünkü eğer bugün Akbelen'e sahip çıkmazsak yarın birçok Akbelen'le karşı karşıya geleceğiz. Birçok rant çeteleriyle mücadele etmek zorunda kalacağız.
Evet, bugün Akbelen için mücadele etmezsek yarın başka Akbelenler için e, mücadele etmek zorunda kalacağız. Çok çok önemli bir açıklama. Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Semra Dinçer bize e, ayrıntıları aktardı. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Dinçer. Kolaylıklar diliyoruz. Eğer bölgede bölgede yeni gelişmeler olursa yeniden konuk etmek isteriz sizi.
Çok teşekkür ederim.
Önümüzdeki dakikalar içerisinde diliyoruz ki güzel haberler alırız ama e, buyurun.
Şöyle, şöyle efendim, biz e, alanda olduğumuz için e, araziden dolayı e, Skype bağlantısına veya görüntülü bağlantıya çok fazla geçemiyoruz.
Evet.
O yüzden ama gelişmeler olduğu müddetçe sizlere e, haber yayınlarınıza katılıp e, anlık olarak gelişmeleri tabii ki ileteceğiz. Muğla milletvekillerimizle, belediye başkanlarımızla, il örgütümüzle buradayız. Akbelen'e sahip çıkmak adına Cumhuriyet Halk Partisi'nin biliyorsunuz aynı zamanda doğa haklarından sorumlu genel başkan yardımcısıyım. Ve bu duyarlılıkla birlikte e, ülkemizin neresinde sahip çıkmamız gereken e, doğaya, toprağa, ormana neresi varsa biz vatandaşımızın yanındayız ve yanında da olmaya devam edeceğiz.
Şimdi Sayın Dinçer, şunu da sorayım. Dediniz ki milletvekilleri olarak, il örgütü olarak biz buradayız. Peki diğer şöyle bir baktığınızda diğer siyasi partilerden de destek acaba geldi mi veya onlara da bir çağrınız olur mu?
Bütün siyasi partilere çağrı tabii ki var. Şöyle, e, doğa hepimizin. Doğanın, ağacın, ormanın siyaseti olamaz. Partisi de olamaz. Çünkü burası bizim çocuklarımızın, ülkemizin geleceği. Tabii ki ben bütün Türkiye'ye çağrı yapıyorum. Siyasi parti ayırt etmeksizin, siyasi parti e, gündeme getirmeksizin bütün insanlığa sesleniyorum. Akbelen'e sahip çıkalım, doğamıza sahip çıkalım, ormanlarımıza, ata topraklarımıza sahip çıkalım. Çünkü bir ormanın tekrardan varması yüz yıldan aşağı. Yüz yılları devirmeyelim kar uğruna, rant uğruna. Bu çileyi vatandaşa çektirmeyelim, geleceğimizi yok etmeyelim diyorum. O yüzden bütün duyarlı insanları Akbelen'e destek vermeye çağırıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Cumhuriyet